Ben seni seversem bu ülke bölünür. Öyle diyor tarafsız gazete maçetleri. Haz kim terör içeren bir kelimeymiş. Biz severken kimseleri ölmüyorduk. Ki. Bazen biz ölüyorduk ama tekrar diriliyorduk. Sevginin tek dili varmış Tek dini Ben sana Kürşeden öte kelime biriktiremedim Benim yüreğimi cumartesi anneler doğdu Ve bu yüzden Ben seni seversem Mecnun değil Terrüst olur adım Zaten Kürşe düşündüğümü anlatılır Gözlerine de bakarsam tutuklarlar beni Bilirler Kürdün bakışını Bakarken cesur duruşunu. İsyandır deyip asarlar beni Dar kapı meydan Bu yüzden seni seversem sensiz kalırım Allah, Bizim sevdamız imkansız Bu yüzden değil midir dağlara sözümüz Özgürce okuyamam sana şiirleri her Mısra'da yargılarlar ve sürgün olur. Yozgat'tan ulaşmaz sana mektuplar. Ben seni Kürtçe severim. Açak tütünle hasretini, aça çayla nefesini yudumlar. Ben seni seversem devletin bütünlüğü bozulur. Gökten Roboski'ye bombalar yağar. Kana bulanır sevdamızın. Ben seni seversem ülke bölünür. Çünkü ben seni Kürtçe severim.